Arzu Hanım hoş geldiniz.
Merhaba Adnan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Çerkezoğlu, şimdi zaten işsiz sayımız yeterince fazlaydı. Ama pandemide bir de buna iş yerleri kapandı, işte kapısına kilit vuran kurumlar var. Mecburen pandemi nedeniyle devlet tarafından kapatılan restoranlar gibi, kafeler gibi, kahvehaneler gibi yerler var. İşsiz kalan sayısı çok arttı. Devlet ne yaptı bu işsizler için, işsiz kalanlar için pandemi döneminde sizden duymak isteriz.
Ee, tabii öncelikle sizin de ifade ettiğiniz gibi Türkiye'de zaten işsizlik pandemi öncesinde de en önemli sorunların başında geliyordu. Ee, biz özellikle Türkiye olarak pandemiye olağan koşullarda yakalanmadık. Zaten çok ciddi bir ekonomik krizin içerisindeyken Türkiye ekonomisi, özellikle iki bin on sekiz sonrasında ve biz bu krizin bütün yıkıcı etkilerini işsizlik olarak, ücretlerin baskılanması, gelir dağılımı adaletsizliği olarak zaten iliklerimize kadar yaşarken kovid on dokuz pandemisine yakalandık. O nedenle kovid on dokuz pandemisinin ekonomik ve toplumsal etkileri sağlık krizi olmasının yanı sıra Türkiye'de çok daha ağır bir biçimde yaşanmaya devam ediyor ne yazık ki. Ee, Türkiye ekonomisi çok ciddi bir biçimde istihdam yaratma kapasitesini kaybetmişti ve işsizlikte önlenemeyen çok ciddi bir artış söz konusuydu. Özellikle genç işsizliği ve kadın işsizliğinde kovid on dokuzun yarattığı ekonomik tahribat işsizlikteki bu tabloyu daha da derinleştirdi. O nedenle biz ilk günden itibaren, yani bu kadar büyük bir sağlık krizinin, bütün dünyada yaşanan bu kadar büyük bir pandemi kuşkusuz sadece bir sağlık krizi olarak kalmayacak. Bunun çok ciddi ekonomik ve toplumsal sonuçları olacak. O nedenle devletin bu süreçte üç tane temel görevi olduğunun altını çizmeye çalıştık ve bunun mücadelesini verdik. Birincisi kuşkusuz bir önce Pınar Hocam da anlattı. Bütün yurttaşların seksen üç milyonun sağlığını korumakla yükümlüdür devlet. Aynı zamanda bütün çalışanların işini korumakla, güvence altına almakla ve bütün yurttaşların gelirini güvence altına almakla yükümlüdür. Ve o nedenle de ilk günden itibaren işten çıkarmaların kayıtsız koşulsuz yasaklanması gerektiğini ve devletin bütün çalışanların işini güvence altına alması gerektiğinin altını çizdik. Fakat e, iktidarın politikaları ne yazık ki neredeyse bir yılı geride bırakıyoruz pandemide. İktidarın politikaları ne yazık ki Türkiye'de işçileri, işsizleri, bu süreçte işini kaybedenleri, emeklileri, emekçileri, halkı koruyan politikalar olarak şekillenmedi. Yaklaşık bir yıldır, bir yılı geride bırakıyoruz. Artık tablo çok daha net bir biçimde görülüyor ne yazık ki. Devletin bütün politikaları bu süreçte bir avuç sermayeyi, büyük sermaye gruplarını korumaya dönük olarak şekillendi. Örneğin geçtiğimiz haftalarda bir rapor yayınladık. Yani dünyada hani nasıl olmuş da Türkiye'de nasıl bir kıyaslama yapalım diye. Yani E, bütün dünyada hükümetler çeşitli adımlar atıyorlar, çeşitli politikalar hayata geçiriyorlar. İşte yurttaşlara nakit destekler sağlıyorlar, gelir desteği sağlıyorlar. Hiç işi olmayanlara, bu süreçte işini kaybedenlere, yani bütün halka dönük bir takım sosyal politikalar hayata geçiriyorlar. Ve bunlara bakalım dediğimizde de şöyle bir tabloyla karşılaştık. Türkiye hükümetlerin diğer ülkelerle kıyasladığımızda Türkiye'de pandemi süresince milli gelirine oranla E, halkına, yurttaşlarına en az destek veren iki ülkeden bir tanesi Meksika ile birlikte. Sağlık harcamaları da dahil olmak üzere. Şimdi bu veri bile tek başına aslında ülkeyi yöneten siyasi iktidarın politikalarını ve bunun sonuçlarını gösteriyor. O nedenle de örneğin bir işten çıkarma yasağı getirildi ama bir dizi istisna konuldu. O nedenle işten çıkarmalar devam ediyor. Hem de çok daha kötü bir biçimde devam ediyor. Çünkü istisna dediğimiz İş Kanunu yirmi beşe ikinci maddesi, Kod yirmi dokuz diye işte son dönemde çok da konuşulan konu, ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller adı altında bir kara liste oluşturularak işten çıkarmalar devam ediyor. İşten çıkarma yasayla birlikte işverenlere işçileri tek taraflı olarak ücretsiz izne çıkarma hakkı verildi. Oysa ücretsiz izin işçinin onayına tabidir ve bu şekilde Evet, bu şekilde ücretsiz izne ayrılan işçilere günde otuz dokuz lira, ayda bin yüz altmış sekiz lira gibi bir nakit ücret desteği işsizlik sigortası fonundan, yani zaten işçiye ait olan paradan veriliyor ve bugün toplam rakam açısından baktığımızda yaklaşık iki milyon işçi, iki buçuk milyon işçi bugün ücretsiz izin dayatmasıyla karşı karşıya, günde otuz dokuz lirayla yaşamaya mahkum edildi.
Tam da onu soracaktım. Tam da onu soracaktım.
İşte iki bin yirmi bir yılı başında bu sekiz lira artırıldı, kırk yedi lira oldu günlük. Böylesi bir yani açlık sınırı bile denilemez. Açlık sınırının bile çok çok altında bir rakamla yaşamaya mahkum edildi ve tam bir belirsizlik var. Yani ücretsiz izne çıkan işçilerin ne olacağı, ne zaman işe çağrılacağı, çağrılıp çağrılmayacağı bile belli değil. Ve toplamda baktığımızda gerçekten Türkiye'de siyasi iktidar pandemi süresince işçisini, işsizini, yurttaşını, emeklisini, halkı koruyan politikalar hayata geçirmedi. Cumhurbaşkanı sık sık ifade ediyor. Yine en son konuşmasında da söylemişti. İşte şu kadar e, nakit destek sağladık diye rakamı da söylüyor. elli üç milyara ulaştı diyor. Doğru, elli iki milyar yedi yüz yirmi bin son Çalışma Bakanı'nın açıkladığı rakam. Ama bunun yüzde seksen üçü bu verilen, yani işçilere kısa çalışma ödeneği olarak, ücretsiz izin desteği olarak, işte işsizlik maaşı olarak verilen bu yaklaşık elli üç milyarın yüzde seksen üçü zaten işçiye, işsiz işçilere ait olan işsizlik sigortası fonundan. Geri kalanı da sekiz milyon aileye bütün bu on bir ay, neredeyse on iki ay boyunca bir kereye mahsus olarak verilen bin liralık nakit destek. Bunun da tamamı, bunun da tamamı sosyal yardımlaşma ve dayanışma fonundan ve biz bize yeteriz işte bu İ B A N'la e, toplanan iki milyar liralık bir yardım kampanyasından. Yani devlet bütçeden, kamu, e, hepimizin çalışarak ürettiği toplam değerden Milli gelirden, gayri safi yurt içi hasıladan vatandaşına, işçisine, emekçisine, emeklisine tek kuruş vermiş durumda değil. Esnafın durumunu biliyorsunuz. Zaten çokça e, görüyoruz, hepimiz yaşıyoruz.
Maalesef.
Esnafa çok geç ve çok az, çok yetersiz bir destek verildi ki hiçbir biçimde hiçbir soruna çözüm değil. Dolayısıyla toplam fotoğrafa baktığımızda hem dünya ülkeleriyle kıyaslandığında da çok açık görülüyor. Bütün dünyada yurttaşını en az destekleyen iki ülkeden bir tanesiyiz. Zaten rakamlar ve yapılan bu desteklerin tırnak içerisinde ödemelerinde tümü e, işsizlik sigortası fonundan ve e, sosyal yardımlaşma ve dayanışma fonundan ödeniyor. Yani devlet, devleti yöneten siyasi iktidar ne yazık ki pandemi süresince Türkiye'de bütün politikalarını e, sermaye korumaya dönük şekillendirdi. Zaten bunun sonuçlarını da yaşıyoruz. İşte gayri safi yurt içi hasıla e, üçüncü çeyrek rakamlarında çok net bir biçimde gördük. Ücretlere, emekçilere toplam bütçeden e, yapılan, aldığı pay diyeyim daha doğrusu yüzde otuz üçten otuza geriledi ama sermayenin e, aldığı pay yüzde elliden elli beşe yükseldi. Yani pandemide bile e, ne yazık ki tercihler iktidarın kendi siyasal ve sınıfsal tercihleri üzerinden şekillendi.
Peki e, Sayın Çerkezoğlu, bir de şey sormak isterim. Türkiye'nin en büyük işçi sendikasının DİSK'in başındasınız, başkanısınız. E, işsizler e, bir ölçüde e, maalesef çok kötü durumda. E, o anlaşılıyor, hepimiz de görüyoruz. Bir de çalışan işçiler var. Pandemi döneminde bunların da maalesef e, çok sağlıksız koşullarda çalıştırıldığına, her taraf e, kapalıyken, e, bir sürü e, şeye yasaklar getirilirken, sokağa çıkma yasakları getirilirken hala fabrikalarda yığınla insanın yan yana nefes nefese çalıştırıldığına da şahit olduk. Bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyim? Ne düşünüyor DİSK?
Çok doğru. Bunun mücadelesini ilk günden itibaren veriyoruz. Bir taraftan evet söylediğiniz gibi işsizlikte çok ciddi bir artış var. En son Kasım ayı rakamları açıklandı. İşte geniş tanımlı işsiz sayısı her ne kadar TÜİK işsizliğin azaldığını iddia etse de herhalde Türkiye'de yaşayan, nefes alan seksen üç milyonun buna inanması mümkün değil.
Kimse inanmıyor buna.
Çünkü hepimiz yaşayarak görüyoruz. Özellikle genç işsizliği ve kadın işsizliği. Ve bütün bu süreçten şeyin de altını çizmek isterim. Kadınlar pandemiden her anlamda çok daha olumsuz etkilendik. Yani hem şiddetin artması boyutuyla hem ev içi iş yükünün artması hem de istihdamdan en fazla kadınlar çekilmek zorunda kaldı. Kadınlar daha fazla işsiz kaldı. Böyle bir tablo. Yani eşitsizlikleri daha da derinleştiren toplumsal cinsiyet eşitsizliğini bir süreç yaşıyoruz. Çalışan e, İşçiler açısından baktığımızda da ilk günden itibaren çarklar dönecek, ne olursa olsun üretim devam edecek anlayışı işçileri bütün pandemi süresi boyunca virüsle burun buruna çalışmaya mahkum etti. Yani insanlar işine ekmek, evine ekmek götürmekle hayatını riske atmak, işte virüse, hastalığa yakalanmak, belki hayatını kaybetmek arasında tercih yapmaya zorlandı. Toplu taşıma araçlarıyla milyonlarca insan her gün işine gitti geldi veya servislerle, fabrikalarda, iş yerlerinde, o merdiven altı atölyelerde sekiz saat, on saat, on iki saate varan inşaatlarda çalışmalar devam etti. Hiç zorunlu olmadığı halde. O nedenle de kovid on dokuz zaten bir işçi sınıfı hastalığı haline geldi Türkiye'de. Bütün veriler bizim açıkladığımız rakamlarda bunu gösterdi. Yani iktidarın politikaları bu çerçevede şekillendi ve o nedenle de özellikle işçilerin yoğun olduğu bölgeler başta olmak üzere virüsün en fazla yoğun e, görüldüğü bölgeler olarak da şekillendi. Oysa işte sokağa çıkma yasakları, kısıtlamalar yapıldı biliyorsunuz. Sokağa çıkma yasağı ilan edildi hafta sonları. on sekiz yirmi yaş, yirmi yaş altında sokağa çıkma yasağı getirildi. on sekiz yirmi yaş arası çalışanlar hariç denildi. Sokağa çıkma yasakları, işte resmi tatillerde, bayramlarda vesaire yapılan bütün kısıtlamalardan hep işçiler hariç denildi. Dolayısıyla da işçi sınıfı açısından kovid on dokuz bir taraftan çok önemli bir e, sağlık sorunu olarak yaşandı. Bir kovid on dokuz işçi sınıfı hastalığı haline geldi. Diğer taraftan da çok ciddi bir iş ve istihdam kaybı. Türkiye tarihinin en büyük iş ve istihdam kaybını yaşıyoruz. Çok ciddi gelir kaybı yaşandı. Gelir dağılımı adaletsizliği daha da derinleşti ve bütün yük, yani pandeminin yarattığı bütün yük bu ülkenin işçisinin, emekçisinin, halkının üzerine yüklendi.
Peki Sayın Çerkezoğlu, son olarak şunu da sormak isterim. E, işsiz sayımız çok fazla. E, çalışanların durumu da çok iç açıcı değil çünkü çok az ücret alıyorlar. Halkın yarıya yakını asgari ücretle geçinmek zorunda. E, siz DİSK olarak e, bu en büyük işçilerin sendikası olarak e, bu zor durumdaki işçilerle ilgili sağ olun duyurdunuz. E, hep görüyorum ekranlarda, basında çabalıyorsunuz. Her gün bir yerdesiniz, bir toplantıdasınız. E, işçilerin yanındasınız. Siz e, DİSK olarak acaba e, belediyelerle veya diğer S T K'larla birlikte olup e, onlara bir şeyler yapma, üretme adına bir şeyler yapabildiniz mi? Veya böyle bir çabanız oldu mu?
Öncelikle tabii e, hani DİSK'in Temel perspektifi sadece kendi üyelerimizin değil, bütün Türkiye işçi sınıfının hakları için mücadele eden bir örgütüz. Dolayısıyla kuşkusuz örgütlü olduğumuz iş yerlerinde hem işçi arkadaşlarımızın sağlığını korumak, işte kovid on dokuz vakalarının görüldüğü iş yerlerinde çalışmaktan kaçınma hakkımızı kullanmak dahil olmak üzere bu mücadeleleri vermek ve özellikle de işçi sağlığı iş güvenliği önlemlerinin alınması yönünde top, yaptığımız toplu iş sözleşmeleriyle ücretlerdeki yaşanan bu kaybı gerilemeyi gidermeye dönük mücadeleleri sürdürüyoruz. Ama aynı zamanda da bugün Türkiye'de her yüz işçinin sadece onu sendikalı. Yani neredeyse e, Türkiye'de çalışanların yüzde doksanı sendikasızlığa mahkum edilmiş durumda. O nedenle DİSK olarak bir tarihsel sorumluluğumuz olduğunu da biliyoruz ve o yüzden asgari ücretin belirlenmesinden her ne kadar o masada olmasak da e, işçilerin yaşadığı temel sorunlara kadar e, bu mücadeleyi büyütmeye çalışıyoruz ve bunu da diğer işçi sendikaları, diğer emek örgütleri, diğer konfederasyonlar, belediyeler belki yerel yönetimler e, ve diğer bütün demokrasi e, güçleriyle birlikte büyütmeye çalışıyoruz. Çünkü gerçekten Türkiye'de e, özellikle pandemiyle birlikte çok derinleşen bir tablo söz konusu ve Türkiye'nin temel ekonomik yönelimlerinin, politikalarının esastan değişmesini gerektiren bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu pandemide daha net görüldü Adnan Bey. Yani bizim aslında pandemi öncesinde söylediğimiz gerçekler, hani pandemi çok şey ortaya çıkarttı ama belki de en önemlisi pandeminin ortaya çıkarttığı şey, işçi sınıfının emekçilerin üzerindeki görünmezlik örtüsünü kaldırdı pandemi. Yani emeğin, emekçilerin yaşamımızda, toplumsal hayatta ne kadar önemli bir yerde durduğunu gösterdi ve bu açıdan bakıldığında da ülkedeki siyasi iktidarın temel politikalarının değişmesi gerektiği, yani bütünüyle işçiyi, işsizi, emekçiyi, emekliyi koruyan, yani yarattığımız toplam değerin hakça paylaşıldığı bir sosyal devlet, sosyal politika ihtiyacının ne kadar yaşamsal olduğunu bu salgın çok daha net bir biçimde gösterdi. Yani işsizliği önlemek son derece mümkündür Türkiye'de. Yani siz üretime dayalı, kalıcı, güvenceli istihdam yaratacak, çalışma saatlerini insanca bir düzeye çekecek, e, kamu istihdamını artıracak, kadınların çalışma hayatının katılmasının önündeki engelleri kaldıracak sosyal politikaları hayata geçirdiğiniz anda Türkiye'de işsizlik çok ciddi bir biçimde ortadan kalkacaktır. Veya bu ülkenin kaynakları pandemi süresince de işçisini, işsizini, emekçisini, emeklisini insanca yaşatmaya yeterlidir.
Bakacak.
Ee, ve herkesin insanca yaşayabileceği, çalışabileceği bir ücret, bir asgari ücret belirlemek mümkündür. Yani kaynakların hakça paylaşıldığı, ürettiğimiz toplam değerin hakça paylaşıldığı ve bütün ekonomik politikaların tercihlerinde buna göre şekillenmesi gereklidir.
Yeter.
Salgın bunu çok net gösterdi. Bizim mücadelemizde kuşkusuz bütün demokrasi güçleri ve emek örgütleriyle birlikte bunun mücadelesi.
Sizin programınıza çıkacağınızı duyurduktan sonra tabii çok fazla sayıda soru da geldi. Bu soruların tümünü soracak olursam gece yarısına kadar programı devam ettirmemiz lazım ama unutuyordum az daha. Şu soru çok önemli.
E, aşı takviminde e, işçileri pek göremedik e, öncelikli gruplar arasında. Özellikle maden işçisi gibi zor şartlarda çalışan, zaten ciddi akciğer sorunlarıyla boğuşan bir kesim. Aşı takviminde öncelikli grupta bizim benim görebildiğim kadarıyla yok. Bunun için ne diyeceksiniz? Aşı durumu ve işçiler.
Salgında tabii işçilerin sağlığı da hiç görülmedi. Örneğin biraz önce sağlık çalışanları açısından meslek hastalığı sayılması gerektiği vurgusunu e, yaptınız. E, Covid on dokuz bu salgın döneminde sağlık çalışanları açısından bir meslek hastalığıdır. Çalışırken bu hastalığa yakalananlar açısından da bir iş kazasıdır. Bu tartışılmaz bir şeydir ve bunun düzenlemesi yapılmalıdır. Aynı mantık aslında aşı programı açısından da. Yani siz pandemide herkesin evine kapandığı, her, e, çok ciddi kısıtlamalar hayata geçirdiğimiz bir dönemde bile işçileri çalıştırdınız. Çarklar dönecek, üretim devam edecek dediniz. Virüsle burun buruna Türkiye işçi sınıfı bu pandemi sürecinde çalışmak zorunda kaldı. O zaman aşı takviminde de, aşı programlamasında da çalışmak zorunda olan ve özellikle de pandemide bu mücadelede en önde olan hani sağlık çalışanları kuşkusuz bu mücadelenin en önünde ama aynı zamanda zorunlu olarak çalışan e, işyerleri, sektörler, alanlar başta olmak üzere çalışan bütün işçilerin ve ağır ve tehlikeli işlerde çalışan, daha riskli e, işlerde çalışan maden işçileri başta olmak üzere işçilerin mutlaka bu aşılama takvimi içerisinde ön sırada yer alması gerekir. Ama dediğim gibi bütün politikalar iktidarın sınıfsal ve siyasal tercihleri ne yazık ki onlar açısından şekillendiriyor ve bütün pandemi boyunca işçileri görmeyen, hatta işçileri ne olursa olsun çalışmaya mecbur bırakan bu zihniyet aşı konusunda da e, işçileri yok sayan bir yaklaşım içerisinde. O açıdan biz özellikle e, çalışanların, bütün işçilerin, e, bu süreçte çalışmak zorunda olanların, virüsle burun buruna çalışmak zorunda olanların hastalığa karşı mutlaka korunması gerektiğini ve bununla ilgili bütün düzenlemelerin yapılması gerektiğini ifade ediyoruz.
Sayın Çerkezoğlu, iyi ki varsınız. Ağzınıza sağlık. Ee, yayınımızı kabul ettiniz. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. İyi günler.